Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden bir abone ve like bekliyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar size açıklayayım. Bugün bizim videomuzun konusu. Bugün arkadaşlar dostluk bir maçımız var. Klanla bir VS'miz var arkadaşlar. No Frost birliğiyle klanıyla VS atacağız arkadaşlar. 4'e 4 VS yapacağız yani. Star Şakir klanıyla bir de No Frost klanıyla atacağız arkadaşlar. İyi olan kazansın diyelim arkadaşlar. Siz de bizimle vs atmak istiyorsanız, bizimle maç oynamak istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz ya da Instagram'da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre ben size bir VS günümüzü ayarlayalım. Çünkü ben çalıştığım için 24 saat doğru düzgün oyuna da giremediğim için ancak böyle uygun bir zamanda onlarla vs atıyoruz arkadaşlar. Siz de yapmak istiyorsanız bunu, gelmek istiyorsanız VS'ye, dostluk bir maçı yapmak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ya da Instagram'da birlikte maçımızı, eğlencemize bakabiliriz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çok güzel bir akım çıkmış. Takım çarpışmasında bomba takımı var arkadaşlar. Bomba down, bomba atıyoruz yani silah milah kullanmıyoruz. Bir de 500 hız yapıyoruz. 500 CP falan yapıyoruz arkadaşlar. Çok muhteşem uçuşu var. Uçuyoruz yani direkt öylece güzel bir şey yapabiliriz. Video yapabiliriz. Gelecek videoda onu atmaya çalışırım. Bir de cumartesi arkadaşlar dediğim gibi iki kişiye hediye atacağım. 150 elmas. Siz de bunu kazanabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Yani dediğim çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar varsa, dediklerimi yaparsa, çekiliş şartları kullanmak istiyorsa katılabilir arkadaşlar.
Bana çıkamaz diye demeyin yani. Size de çıkabilir. Çıkartan kişinin de sizden daha şanslı değil ya da sizden daha torpilli falan değil arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz videomuza geçelim. VS'mize geçelim. Görüşürüz gelecek videoda arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Şimdi bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Star Şakir klanı ile No Frost Birliği klanıyla vs atmak istedik arkadaşlar. Karşımızda kimler var bakalım onlara şimdi. Sibel var, Seyit var, Mozaik Utku var arkadaşlar. No Frost Birliği'nde arkadaşlar. Yanımda olan arkadaşlar Star Şakir, Star Kayınço, artı bir de Star Yazar var arkadaşlar. Yani iyi olan kazansın. Sadece bir dostluk maçıdır arkadaşlar bunlar. Başka bir şey değil. Biraz geç mi atıyor ya benim şeyim? Gardiyan duvarı çok geç atıyor ya bana. Diğer adam nerede? 2 vs aldık onlar arkadaşlar herhalde şimdi şu ana kadar iyi oynuyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sadece dostluk maçıdır, arkadaşlık maçıdır. Başka bir şey değil amacımız. No Frost birliğinde var arkadaşlar da şimdiden tebrik edenler herhalde 3 vs'den mi sonra 3. elden sonra mı gelecekler artık anlamadım ya. Şu anda oynamıyorlar. Yani 3 elden sonra döndürmeye çalışacaklar da. Bakalım döndürebilecekler mi? Hadi öl ya. Bir türlü kaldıramadık. Hadi hadi.
Arkadaş geliyor uzaktan. Ellendirdik mi da önüne buz attım, öyle ellendi herhalde. Evet, şu anda 3-0 oldu arkadaşlar. Şimdi oynamaları gerekir. Yoksa alırız ya.
Vallahi ne yapıyorsun ya sen? Lanet olsun ya. Kaçmam gerekirdi bak oradan ama kaçamadım işte. Utku ne yapıyorsun Utku sen kanka? Öldürmeye çalışıyorsun ya. Yazık be Utku sana. Star Kanjo da gitti. Bunlar ne yapmaya çalışıyor ya? Allah'ını severseniz ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Haydi Star yazar bak alırsın. Sadece Utku kardeşimiz kalmış burada. Alandan öldü kanka. Kanka alandan bırak onu, alandan alandan. Kalsın alandan. Ha şöyle alandan bırak ya. Kendini kafan alandan öldür zaten. 5-0 oldu arkadaşlar, 5-0. Bombayı niye alıyorum ben?
Lan adam camdaydı ya. Görmedim onu bak. Hadi Ali. Hadi Star yazar, kendinizi gösterin ya. Starlarınızı gösterin ya. İşte bu ya. Bu kadar ya. Evet, şu anda Star Şakir klanında olan 6-0 No Frost klanı yenmişler arkadaşlar.
İşte arkadaşlar, Star Şakir kanalında olan 7-0 No Frost Birliği'ni yendiler arkadaşlar. Siz de bizimle vs atmak isterseniz, klanımla vs atmak istiyorsanız arkadaşlar, sizi de beklerim yani. Ama dostluk bir maç oldu. Teşekkür ederim onlara. Onların eline sağlık. Geldikleri için tebrik ediyorum onları arkadaşlar. Güzel maç oldu.